Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Evet, bugün bir nebze moraller yerinde, keyifler yerinde geçmişe nazaran. Ben en son Bitcoin ile ilgili bir analiz yapıp paylaşmıştım. O analizi yaptığımda fiyat 28-29 bin seviyelerindeydi. Ve ben bu analizde Bitcoin ile ilgili yükseliş sinyalleri olduğunu ve bir yükselişin gelebileceğini söylemiştim. Ve benim bu analizimden bir süre sonra beklediğim yönde Bitcoin'de pozitif hareketler başladı. Bitcoin'de yükseliş görmeye başladık. Bu analizimi izleyememiş arkadaşlar için ben yukarı bir kart ekliyorum. Evet, şimdi ben Gala ile ilgili bir analiz yapmak istiyorum. Ben bir süre önce yine Gala ile ilgili bir analiz yapmıştım. O analizimde 3 tane alan belirlemiştim. Kırmızı alan, sarı alan ve yeşil alan olarak. Bu grafiğim aynı bu şekilde arkadaşlar. Bir değişiklik yapmadım ben grafikte. Şimdi Gala'nın son durumu ile ilgili analizimizi yapalım. Evet, benim en son yaptığım Gala analizinde Gala henüz bu sarı alan içerisindeydi ve ben o analizimde Gala'nın hızlı bir şekilde kendini bu sarı alandan yeşil alana atacağını söylemiştim. Ve nitekim bu Bitcoin'deki pozitif hareketlerle birlikte Gala'da hareketlendi. Şimdi grafiğimize bakacak olursak burada tüm zamanlarda başlamış olan bir yükselen trend vardı arkadaşlar. Gala tam olarak bu seviyelerde bu yükselen trendini kırmıştı. Aşağı yönlü bir hareket yaptı ve burada bir pullback oluşumu oldu. Sonrasında Gala tam olarak burada başlayan bir harekette kendini tekrar bu yükselen trendinin üzerine atmayı başardı. Ve yine arkadaşlar tüm zamanlarda oluşmuş olan bir düşen trend vardı Gala'da ve bu düşen trendin biz tam olarak yine burada başlayan bir hareket ile yukarı yönlü kırıldığını gördük. Görüldüğü üzere bu aşağıdan gelen yükselen trend ve bu yukarıdan gelen düşen trendin tam olarak arkadaşlar biz kesişme noktasındayız. Bu seviyelerde Gala göründüğü gibi kendini bu yükselen trendin üzerine attı. Şu an tam olarak bu seviyede de, yani 0.081 seviyesinde de bir destek noktası var Gala'da. Şimdi şu an bir miktar bu destek noktasının altında biz Gala'yı görüyoruz. Fakat şu an bunun sebebi Bitcoin'deki bir düzeltme arkadaşlar. Çünkü Bitcoin 28.000 seviyelerinden 32.000 seviyeye bir yükseliş yapmıştı. Şu an Bitcoin bunun bir düzeltmesini yapıyor ve şu an Gala'daki bu düşüş onunla alakalı, yani Bitcoin'deki düzeltme ile alakalı olan bir düşüş. Fakat ben bu düşüşü çok fazla ciddiye almıyorum açıkçası. Ben yine Bitcoin'in düzeltmesinden sonra Gala'nın da burada bulunan 0.081 seviyesindeki desteğinin üzerinde kalacağını ve burada oluşmuş olan bu yükselen trend üzerinde yoluna devam edeceğini düşünüyorum.
Evet, grafiğimize biraz daha geniş bir açıdan bakacak olursak arkadaşlar, söylediğim gibi burada oluşmuş olan bu yükselen trendin üzerine Gala'nın kendini attığını görüyoruz. Benim bir süredir beklediğim fakat bazı dış faktörlerden dolayı oluşması gecikmiş olan rally bence artık başladı. Ben Bitcoin ve Bitcoin ile birlikte hareket eden altcoin'lerde artık çok ciddi düşüşler beklemiyorum. Tabii ki mutlaka yükselişlerin bir düzeltmeleri mutlaka olacak. Bunlar normal olan şeyler. Yani burada gördüğümüz bu küçük düşüşler çok korkutucu düşüşler olmasın. Bunlar sadece başlamış olan yükselişin düzeltme düşüşleri. Evet, hemen ben RSI değerlerine bir bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere burada herhangi bir negatif uyumsuzluk görünmüyor. Tam olarak burada başlayıp bu şekilde devam eden bir düşen trend vardı RSI'da. Yine aynı seviyelerde, yani grafikle yine aynı paralel seviyelerde burada oluşmuş olan düşen trend de kırıldı Gala'da ve şu an bir yükselen trend oluşumu tam olarak bu şekilde 1, 2, 3, 4 temaslı olarak bir yükselen trend oluşumu da Gala'da mevcut. Evet, yine grafiğimize baktığımızda arkadaşlar Gala'nın bundan sonraki süreçte 0.089 seviyelerinde bir direnç bölgesi var ve bu direnç bölgesine yaklaşık olarak 5 Haziran, yani Haziran'ın ilk haftalarında ben geleceğini düşünüyorum. Zaten ben daha önceki Bitcoin analizlerimde Bitcoin ve Bitcoin ile birlikte hareket eden altcoin'lerde bunlardan bir tanesi de AVAX'tı. Sanırım ben AVAX analizimde bu tarihlerden bahsetmiştim. Yani ben Haziran'ın ilk haftası ciddi bir hareketlenme yukarı yönlü bekliyorum. Görüldüğü gibi burada oluşan direnç seviyesinin kırılımı da 5 Haziran tarihlerine aşağı yukarı denk geliyor ve ben buradaki direncin de hızlı bir şekilde kırılarak yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Gala'da burada oluşacak bu direncin Haziran'ın ilk haftasında kırılmasından sonra ben yine Gala'nın bu yeşil alan üzerine de kendini atarak bu yükselen trend üzerinde yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu seviyeler 0.097 seviyeleri. Evet arkadaşlar, ben birçok analizimde zaten bahsetmiştim. İzlemiş olan arkadaşlar mutlaka biliyorlardır. Haziran'ın ilk haftasından sonra ben ciddi anlamda bir rally hareketinin başlayacağını söylemiştim. Şu an gidişat tamamen bu yönde. Evet arkadaşlar, ben ayrı bir konudan bahsetmek istiyorum. Benim yaklaşık 10 yıllık bir bilişim ve prodüksiyon şirketim var ve yakın bir zamanda uluslararası anlamda uzman kripto yatırımcılığı ile ilgili bir belge sahibi olacağız. Ve bu belge ile birlikte artık şirketimiz ve ben uzman kripto yatırım danışmanlığı yapmaya başlayacağız. Ve ben bununla ilgili bir Telegram grubu oluşturdum.
Bu Telegram grubunda bir süre sonra yeterli sayıya ulaştıktan sonra birlikte işlemler açacağız. Ben belli başlı bazı seviyeler vereceğim. Bu seviyelerle birlikte biz burada kripto işlemleri yapacağız. Bu sahip olacağımız belge uluslararası geçerlilikte olan bir belge olacak ve bu belgeyi E-Devlet'ten de sorgulatıp teyidini alabileceksiniz. Bu oluşturduğum Telegram grubuna katılmak isteyen arkadaşlar için aşağıda bir Telegram iletişim linki vereceğim. Bu link üzerinden bana ulaştığınızda sizlere daha detaylı bilgi verebilirim. Evet, benim şu an Gala ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Herkese çok teşekkürler.